Herkese merhabalar. Dersimiz Mesleki Gelişim Atölyesi. Bugünkü dersimizde üçüncü öğrenme birimi olan Teknolojik Gelişmeler ve Endüstriyel Dönüşüm konusunun öğrenme birimi değerlendirme sorularını çözerek başlayacağız. Ardından öğrenme birimi dört, Çevre Koruma içerisinde yer alan Bir Dünya Atık başlığını işleyeceğiz. Üçüncü öğrenme biriminin değerlendirme sorularıyla başlayalım. bir. Aşağıdakilerden hangisi e-posta yazarken dikkat edilmesi gereken unsurlardan biridir? Doğru cevap C şıkkı. E-posta yazarken imla kurallarına uyulması gerekir. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde endüstri dönemlerindeki yeniliklerin getirdiği faydalardan bahsedilmektedir? Doğru cevap B şıkkı. Buhar gücü yerine petrolün enerji kaynağı olarak kullanılmasıyla makineler daha küçük boyutlarda yapılabilmiştir. Makinelerin daha küçük boyutlarda yapılabilmesi demek, makinelerin daha az yer kaplayacağı anlamına gelmektedir. Yani yerden tasarruf edilmiştir. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Doğru cevap E şıkkı. Dostlarını kırmamak için onlarla tartışmaya girmedi. Dördüncü soru. Kırmızı şapka giyen iki kişiden kısa boylu olanı kadındır. Biliyorum çünkü şapkasını çıkarırken uzun saçlarını gördüm. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki ifadede yer almayan ancak bilindiği varsayılan bir düşüncedir? Doğru cevap A. Bütün kadınların saçı uzundur. beş. Mahkumlar kaçamazlar çünkü hapishanenin duvarlarını yıkamazlar. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki ifadede yer almayan ancak bilindiği varsayılan bir düşüncedir? Doğru cevap D şıkkı. Güvenlik çok yüksektir. Öğrenme birimi dörde geçiyoruz. Bu öğrenme biriminin adı çevre koruma. Şu noktaya tekrar bakın. Orası evimiz. O biziz. Sevdiğiniz ve tanıdığınız, adını duyduğunuz, yaşayan ve ölmüş olan herkes onun üzerinde bulunuyor. Gezegenimiz, onu saran uzayın karanlığı içinde yalnız bir toz zerresi. Bu muazzam boşluk içindeki kaybolmuşluğumuzda bizi bizden kurtarmak için yardım etmeye gelecek kimse yok. Dünya, üzerinde hayat barındırdığını bildiğimiz tek gezegen. En azından yakın gelecekte gidebileceğimiz başka yer yok. Ziyaret edebiliriz ama henüz yerleşemeyiz. Beğenin veya beğenmeyin, şu anda dünya sığınabileceğimiz tek yer. Bu sözleri söyleyen Carl Sagan. Kendisi bir gökbilimci. Bilimin popülerleşmesi için yaptığı çalışmalarla tanınan bir kişidir. Astrobiyolojinin öncülerindendir ve dünya dışı akıllı varlıklar araştırmasının ilerlemesinde büyük katkıları olmuştur. Herkes için ortak yaşam alanı olan dünyanın nüfusu arttıkça her geçen gün daha fazla atık üretiliyor ve doğal enerji kaynakları bilinçsizce tüketiliyor. Atıkların doğaya ve canlılara nasıl zarar verdiğini günlük hayatınızda fark ediyor ve farklı kaynaklardan, haberlerden takip ediyorsunuzdur.
Yaşamak için başka bir dünya yok. Bu yüzden yaşanabilir ve sürdürülebilir bir dünya için çevre sorunlarını azaltmak için siz gençlerin daha fazla inisiyatif almasına ve çözüm üretmesine ihtiyaç bulunmaktadır. Bu öğrenme biriminde atıkların farkına vararak atık yönetiminin nasıl yapılabileceği üzerine düşüneceksiniz. Ayrıca öğrenme birimi boyunca birlikte çalışacağınız grup arkadaşlarınızla verilen senaryolar hakkında çevre dostu stratejiler geliştireceksiniz. Son olarak okulunuzda üretilen atıkları inceleyerek bunları azaltmaya yönelik stratejiler geliştireceksiniz. Okulunuzdan başlayarak dünyayı değiştirmeye ne dersiniz? Bu dördüncü öğrenme biriminde kazanmamız istenen temel okuryazarlık becerileri şunlardır. Azalt, yeniden kullan, geri dönüştür ilkesi, çevre, atık, çöp ve geri dönüşüm ile ilgili kavramlar, atık yönetimi. Çevre koruma öğrenme birimi akışı şu şekildedir. Bir dünya atık, çevre dostu stratejiler, okulumuz atıklarının incelenmesi, yeşil bir fikrim var. Bir dünya atıkla başlayalım. bir nokta on yedi kilogram. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'de kişi başına düşen günlük atık miktarı ortalama bir nokta on yedi kilogram civarındadır. Peki hangi ülke ne kadar çöp üretiyor, ne kadarını dönüştürüyor? üç Temmuz iki bin on dokuz tarihli B B C nokta com haberine bakalım. Dünya genelinde her yıl sekiz yüz bin olimpik yüzme havuzunu dolduracak kadar iki milyar tondan fazla çöp üretiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde plastik ve yiyecek dahil kişi başına üretilen katı atık miktarı küresel ortalamanın üç katı. Bu çok büyük bir rakam. Ülkede çöplerin sadece yüzde otuz beşi yeniden kullanıma kazandırılıyor. Almanya ise yüzde altmış sekiz ile en fazla çöp geri dönüştüren ülke. yüzde altmış sekiz çok iyi bir rakam. Yine Almanya, tebrikler. Çöp üretimi endeksi kişi başına düşen belediye atıklarını kapsıyor. Bunlar plastik, gıda ve tehlikeli maddelerden oluşan katı atıkları kapsıyor. Endekse göre dünya genelinde her yıl iki nokta bir milyar ton çöp üretiliyor ve bunların sadece yüzde on altısı geri dönüştürülüyor. Çöplerin yüzde kırk altısı geri dönüştürülemeyecek şekilde atılıyor. Çin ve Hindistan'ın toplam nüfusu küresel nüfusun yüzde otuz altısını oluşturuyor. İki ülkenin ürettiği toplam çöp oranı ise yüzde yirmi yedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kişi her yıl ortalama yedi yüz yetmiş üç kilogram çöp üretiyor. Buna göre bir Amerikalı'nın ürettiği çöp miktarı bir Çinlininkinden üç, bir Etiyopyalı'nınkinden yedi kat fazla. Dünyada geri dönüşüm kapasitesinden daha fazla çöp üreten tek zengin ülke de Amerika Birleşik Devletleri. Asya ülkeleri artık dünyanın çöplüğü olmak istemiyor. Çin, Tayland, Vietnam ve Malezya'nın çöp ithalatını yasaklama kararları küresel dinamikleri değiştiriyor.
Greenpeace, plastik atıkların yeni adresi Türkiye. Çevre örgütü Greenpeace'in yayımladığı yeni rapora göre Çin'in yurt dışından plastik atık alımına iki bin on sekizde yasak koymasının ardından bu atıkların yeni adresi Endonezya ve Türkiye oldu. Plastik atıklar niçin mi getiriliyor ülkemize? Plastik atıklar geri dönüştürülerek ham maddeye, ondan da başka ürünlerin üretilmesine kullanılıyor da ondan. Peki niçin orijinal ham maddesinden yani petrolden üretilmiyor da çoğunlukla atık plastiklerden üretiliyor? Çünkü atık plastiklerden üretmenin maliyeti daha düşüktü ondan. Çin'deki yasak henüz uygulamaya girmeden plastik atık akışı Malezya, Vietnam ve Tayland'a yönelmişti. Ancak bu ülkelerin de hızlı bir şekilde plastik ithalatına kısıtlamalar getirmesiyle plastik atık akışı Endonezya, Hindistan ve Türkiye'ye kaydı. Plastik atıklarını ihraç eden ülkelerin başında ise Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İngiltere ve Japonya geliyor. Yine en çok gelişmiş ülkeler. Greenpeace Doğu Asya iki bin on altı iki bin on sekiz Dünya Plastik Atık Ticareti Verileri ve Çin'in yurt dışından atık ithalini yasaklamasının etkileri başlıklı raporunu bugün yayımladı. Rapora göre plastik atık ihracatı iki bin on altı yılında on iki buçuk milyon tondan iki bin on sekizde beş nokta sekiz milyon tona düşerek yaklaşık yüzde elli oranında azaldı. Ancak plastik üretiminin artacağı tahmin edildiğinden plastik atık ihracatındaki bu düşüş atıkların ülkelerde stoklanmaya ya da yanlış yöntemlerle bertaraf edilmeye başlanacağına başlanacağı anlamına geliyor. Raporun Türkiye bölümünde şu noktalara dikkat çekiliyor. Türkiye'nin ithalatı iki bin on altı yılının başında aylık dört bin tondan iki bin on sekizin başında aylık otuz üç bin tona yükseldi. İthalat iki bin on sekiz yılının ortalarında aylık yirmi bin tona geriledi ve sabit kaldı. Bunu on iki ile çarparsak yaklaşık iki yüz kırk bin ton bir yılda Batı ülkelerinden, gelişmiş ülkelerden plastik atık ithal ediyoruz. Türkiye'nin İngiltere'den ithalatı Ekim iki bin on sekizden itibaren on bin tona ulaşarak hızlı bir artış gösterdi. Türkiye'ye en fazla plastik atık ihraç eden on ülke İngiltere, Belçika, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda, İspanya, İtalya, Slovenya, Fransa ve Japonya. Tek çözüm daha az plastik üretmek. Greenpeace Doğu Asya kampanya sorumlusu Caitlin ise plastik kirliliğinin tek çözümün plastik üretimini sınırlamak olduğunu söylüyor. Konuya başlamadan önce aşağıdaki soruların cevaplarını düşününüz, araştırınız ve cevaplarını yazınız. bir. Bu atıklar çöpe atıldıktan sonra başlarına neler geliyor?
Günlük hayatımızda aktivitelerimiz sonucu oluşan katı atıklar, konteyner sistemi ile ilçe belediyelerinin çöp kamyonlarınca toplanmaktadır. Toplama işlemini tamamlayıp kapasitesini dolduran çöp kamyonları Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne ait katı atık transfer istasyonuna getirilmektedir. Katı atık transfer istasyonunda çöp kamyonları plaka tanıma sistemi ile tesise alındıktan sonra tartılarak yükleme boşaltma alanında semitrailerların içine boşaltımı yapılmaktadır. Evsel katı atıkla dolan Büyükşehir Belediyesi'ne ait semitrailerlar, atıkların bertarafının sağlanacağı Uzunburun katı atık bertaraf ve düzenli depolama tesisine doğru yola çıkmaktadır. Uzunburun katı atık bertaraf ve düzenli depolama tesisine ulaşan tırlar, girişte tartılıp kayıt yapıldıktan sonra atık kabulü gerçekleştirilir. Tesise giren araçların yolları kirletmemesi için girişte ve çıkışta tekerlek yıkama ünitesinde araç tekerlekleri yıkanır. Atık boşaltma ve ayrıştırması yapılacak olan tam otomatik mekanik biyolojik ayrıştırma tesisinde zemini sızdırmaz alana semitrailerlardaki atıkların boşaltımı gerçekleştirilir. Kepçelerle alandaki atıklar poşet açıcılara yüklenerek poşet içindeki atıkların dışarı çıkarılması sağlanır ve konveyörlerle tambur eleğe taşınır. Tambur elekte atıklar boyutlarına göre üçe ayrılır. seksen milimetreden küçük atıklar manyetik ayrıştırıcıdan geçirildikten sonra kamyonlara yüklenerek kompost alanına sevk edilir. Mekanik biyolojik ayrıştırma tesisinde ayrılan seksen milimetrenin altındaki organik atıklar yoğun fermantasyon işleminin gerçekleştirileceği membran kompost ünitesine getirilir. Bu atıklardan oluşturulan yığınlar yarı geçirgen tabakalı nemi koruyan ve kokuyu azaltan örtüyle kapatılır. Yarı geçirgen membranla kapatılan yığın, sıcaklık, nem ve oksijen alanlarının kontrol altına alınması ve uygun havalandırma sistemiyle yoğun fermantasyona tabi tutulur. Bu süre iki haftadır. İki haftalık hızlı fermantasyona tabi tutulan atıklar tam fermantasyonun sağlanacağı açık kompost alanına alınır. Bu alanda mobil öğütücü karıştırma makinesiyle atığın havalandırması sağlanır. otuz sekizinci günün sonunda kompost ünitesinde toprak iyileştirici üretilir. Üretilen kompost belediye bünyesindeki yeşil alanlarda kullanılmaktadır. seksen üç yüz milimetre arası atıklar yürüyen bantlarda devam ederek altı adet optik ayrıştırıcıdan geçirilir ve pet, plastik, naylon, kağıt, karton, alüminyum gibi geri dönüşümü mümkün atıklar diğer atıklardan ayrıştırılır. Geri dönüşümü mümkün atıklar cinslerine göre preslenerek lisanslı firmalara gönderilir.
Geriye kalan üç yüz milimetreden büyük atıklar havalı ayırıcıda hafif ve ağır olarak ayrıştırılır. Hafif ayırıcılar atıktan türetilmiş yakıt malzeme olarak kamyonlara yüklenir. Ağır malzemelerse deponi sahasına gönderilmek üzere kamyonlara yüklenir. Geri kazanımı mümkün olmayan inorganik atıklar kil, jeomembran ve geotekstille geçirimsizliği sağlanan lot da her gün üzeri örtülerek depolanır. Depolama sonucu oluşan sızıntı suları lotların içine yerleştirilen sızıntı suyu toplama sistemiyle ileri arıtma yöntemlerinden biri olan membran biyoreaktör arıtma tesisine gönderilir. Arıtma tesisine gelen sızıntı suyu arıtma işlemi için gerçekleştirilip deşarj standartları sağlanarak deşarj edilir. Depolanan atıklardan zamanla oluşan metan gazı borular yardımıyla çekilerek elektrik motorları vasıtasıyla elektrik üretilip ülke ekonomisine katkı sağlanacaktır.
Videoda emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. İkinci soru, bu atıkların çevreye etkileri neler olabilir? Birincisi görüntü kirliliği, ikincisi su kirliliği, üçüncüsü toprak kirliliği. Bunları biliyor musunuz başlığında Türkiye İstatistik Kurumu'ndan bahsedilmiş. Türkiye İstatistik Kurumu, kısa adı TÜİK. Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı bir araştırma kurumudur. TÜİK başlıca ülkemizdeki sosyal, ekonomik, sağlık ve benzeri farklı konularda mevcut durumu ölçmek için istatistiksel çalışmalar yapmaktadır. Etkinliğimiz var. Çöpte neler var? Etkinliğimizin adı bu. Aşağıda verilen soruları okuyunuz ve grup arkadaşlarınız ile işbirliği halinde tartışarak cevaplayınız. Birincisi, bir gün boyunca evde, sokakta, okulda, kısaca her yerde çöpe attıklarınızı düşünüp aklınıza gelenleri çalışma alanına yazınız. Tıklatalım bakalım ne yazmışız. Meyve kabukları, sebze artıkları, yemek artıkları, ürün ambalajları, plastik poşetler, ıslak mendiller, peçeteler, kağıt havlular, izmaritler, piller, yağlar. İkincisi, grup arkadaşlarınızla çöpe attığınız nesneleri benzer ve farklı özelliklerini tartışarak sınıflandırınız. Bunları organik atıklar, cam atıklar, karton atıklar, metal atıklar, plastik atıklar, kağıt atıklar, kompozit atıklar, poliüretan atıklar, pil atığı şeklinde sınıflandırmaya tabi tutabiliriz. Kompozit atıklara örnek olarak süt kutusu, meyve suyu kutusu verilebilir. Organik atıklara örnek olarak ise yiyecek atıkları verilebilir. Merak ediyorum, farklı paydaşlarla işbirliği içinde çalışmak ne işe yarar? Herkesin birbirinden daha iyi olduğu konular vardır. Örneğin birisi zaman kontrolünü daha iyi yaparken diğeri görev dağıtımında ya da hızlıca bir sonuca varma konusunda daha iyi olabilir. Bundan dolayı ekipçe çalışmak tek başına çalışmaktan biraz daha iyidir.
Sınıflandırmasını yaptığınız bazı atıkların geri dönüştürülerek ham madde olarak kullanılabileceğini fark ettiniz mi? Mesela plastikler geri dönüştürülerek başka başka ürünlerin ham maddesi olarak kullanılabilmektedir. Üretim ve tüketim faaliyetleri sonucunda oluşan ve doğaya bırakılması insan hayatına ve veya yaban hayatına zarar veren her türlü maddeye atık denir. Bu atıkların bazıları yeniden kullanılabilir, ham madde olarak sisteme yeniden kazandırılabilir iken bazıları hiçbir şekilde kullanılamaz. Yeniden sisteme kazandırılamayacak ve hiçbir şekilde kullanılamayacak maddelere çöp denir. Kısaca her atık çöp değildir. Bunları biliyor musunuz? Dünya Bankası yoksulluğun azaltılması ve refahın artırılması için çalışmalar yürüten dünyanın en büyük kalkınma bankasıdır. Dünya Bankası'nın resmi internet sitesindeyim şu an. Dünya Bankası grubu kalkınmanın her önemli alanında çalışır. Çok çeşitli finansal ürünler ve teknik yardım sağlıyoruz ve ülkelerin karşılaştıkları zorluklara, yenilikçi bilgi ve çözümleri paylaşımlarına ve uygulamalarına yardımcı oluyoruz. Burada ülkelere göre, sektörlere göre, temalara göre ayrım yapılmış. Temaya göre ayrım bakalım nelermiş, buna tıklatalım. Tema olarak ekonomik politikalar, çevre ve doğal kaynak yönetimi, finansman, insani gelişme ve cinsiyet, özel sektör geliştirme, kamu sektörü yönetimi, sosyal gelişim ve koruma, kentsel ve kırsal kalkınma temalarında Dünya Bankası destekler sağlıyormuş. Sektöre göre projelere bakalım. Tarım sektöründe eğitim, enerji ve özütler, finans sektörü, sağlık, sanayi ve ticaret, bilgi ve iletişim, kamu yönetimi, sosyal koruma, ulaşım, su, sanit, atık sektörlerinde yine Dünya Bankası'nın destekleri varmış. Bir de ülkelere göre geliştirme projelerine bakalım. Bunlardan Türkiye'yi açalım. Türkiye için son onaylanan projeler: Türkiye Organize Sanayi Bölgeleri Projesi, Türkiye Covid on dokuz krizinde mikro ve küçük işletmelere hızlı destek projesi, geliştirilmiş pazar bağlantıları yoluyla mülteciler ve Türk vatandaşlarına tarımsal istihdam desteği projesi, acil firma destek projesi, raylı lojistik iyileştirme projesi, güvenli okullaşma ve uzaktan eğitim projesi. Dünya Bankası sadece finansal konularla ilgilenmemektedir. Bununla birlikte iklim değişikliği, salgın hastalıklar ve göç olayları gibi konularda da faaliyet göstermektedir. Bir etkinlik daha var. Atıklar azaltılabilir mi? bir. Dünya Bankası iki bin on altı yılında iki nokta sıfır bir milyar ton olan atık üretiminin iki bin elli yılında üç nokta kırk milyar ton olmasını tahmin etmektedir.
Bu bağlamda atık miktarını azaltmak için neler yapılabileceğini yazınız. Buradaki bilgiyi geri dönüşüm nokta biz sitesinden almışım. Yapılabilecek birinci şey azaltmak, ikincisi yeniden kullanmak. Azaltma hakkında ne yazılmış okuyalım. Sürdürülebilir bir yaşamın ilk adımı olan azaltmak, evde ürettiğimiz çöp miktarını ve harcadığımız enerjiyi azaltmak anlamına geliyor. Haftalık alışverişinizi yaparken planlı olun ve dikkatli davranın. İki al bir öde gibi kampanyalar oldukça çekici olabilir fakat bedava aldığınız ürünü gerçekten kullanacak mısınız yoksa son kullanma tarihini geçirip çöpe mi atacaksınız? Bu soruyu kendinize mutlaka sorun. Evde harcanan enerji miktarını düşürmek için izlenecek en iyi yollardan biri çamaşır yıkama alışkanlıklarımızı gözden geçirmektir. Eğer sürekli kırk derecede çamaşır yıkıyor ve makineyi yarım dolduruyorsanız hem enerjiyi hem de suyu boşa harcıyorsunuz demektir. Suyu on derece de olsa fazla ısıtmak enerji tüketimini önemli ölçüde artırır. Ayrıca bugün çoğu deterjan otuz derece sıcaklıkta da kırk derecede olduğu kadar etkili temizlik sağlamaktadır. İkinci yöntem yeni, yeniden kullan. Atığı azaltmanın ikinci yöntemi suyu yeniden kullanmak giderek daha popüler oluyor. Çünkü hem uygulaması kolay hem de yarattığı fark çok büyük. Meyve ve sebzeleri yıkarken biriken suyu saksı ve bahçe bitkilerinizin yanı sıra bahçenizi sulamak için de kullanabilirsiniz. Bahçenizde ya da bitkilerinizde böcek problemi yaşıyorsanız biriktirdiğiniz sabunlu su bu sorundan kurtulmanıza yardımcı olur. Evdeki atık suların haricinde yağmur suyunu da biriktirerek yeniden kullanabilirsiniz. Peki evdeki malzemeler her bittiğinde yeni bir paket almaktansa evinizdeki ambalajları tekrar tekrar kullanmaya ne dersiniz? Buna ben bir şey daha ekleyeyim. Kombinin ürettiği yoğuşma suyunu tuvalet temizliğinde, banyo temizliğinde kullanabilirsiniz. Çöpte neler var? Etkinliğinde yazmış olduğunuz atıklardan on tanesini grup arkadaşlarınız ile seçerek aşağıdaki ilk sütuna yazınız. Yazdığınız atıklar için azalt, yeniden kullan, geri dönüştür. Bir tane daha ekledim oraya. Geri kazan. Kategorilerinden uygun olanı işaretleyiniz. Atık nesne, madde yukarıda yazmıştık ya. Azaltılabilir mi? Yeniden kullanılabilir mi? Geri kazanılabilir mi? Geri dönüştürülebilir mi? Meyve kabukları azaltılabilir. Daha az meyve tüketilerek. Yeniden kullanılabilir mi? Meyve kabuğu tekrar bir meyvenin kabuğu olarak kullanılması imkansızdır. Geri kazanılabilir mi? Evet. Yani meyve kabuğu başka şekilde değerlendirilebilir. Geri kazanmak budur. Mesela meyve kabuklarını bir poşetin içerisinde biriktirerek kompost bir hale gelmesini sağlayarak bahçemizde, balkonumuzda bitkilerin toprağına ilave ederek bitkilerimizin daha iyi gelişmesini sağlayabiliriz. Bu bir geri kazanma yöntemidir. Ayrıca organik atıkların içerisinde yer alan bu meyve kabukları, sebze artıkları, yiyecek artıkları, bunlar organik atıklar olarak Geri dönüşüm ünitelerinde biyogaz üretilerek bunlardan, biyogazdan da elektrik enerjisi üretiminde kullanılmaktadır. Sebze artıkları yine aynı şekilde azaltılabilir. Yeniden kullanılamaz tabii ki sebzeler. Geri kazanılabilir. Yemek artıkları azaltılabilir. Geri kazanımı sağlanabilir. Ürün ambalajları azaltılabilir. Yani daha az ürün satın alarak daha az ürün ambalajı satın almış oluruz. Yeniden kullanılması mümkündür. Bazı ürünlerin ambalajlarını evimizde başka şeylerde kullanmamız mümkündür. Mesela cam kavanozları bakliyat ürünlerini saklamada kullanabiliriz. Geri dönüşümü mümkün müdür ürün ambalajlarının? Evet, geri dönüştürülerek daha başka ürünlerin ham maddesi olarak sanayiye tekrar kazandırılabilir. Plastik poşetler azaltılması evet mümkündür. Yeniden kullanılması tabii ki mümkündür. Yani bir plastik poşet tek kullanımlık değildir. Plastik poşetlerin geri kazanımı hayır maalesef. Geri dönüştürülmesi yine hayır. Islak mendiller azaltılması evet mümkündür. Atığı azaltmaya çalışıyoruz. Burada önemli olan nokta bu. Islak mendillerin azaltılması bir çözümdür. Islak mendillerin yeniden kullanılması belki kısmen olabilir. Şuraya kısmen yazayım. Tekrar ıslatılarak kısmen kullanılması mümkün olabilir. Geri kazanılması mümkün değil. Geri dönüştürülmesi mümkün değil. Peçeteler yine azaltılması mümkündür. Yeniden kullanılması, geri kazanılması, geri dönüştürülmesi mümkün değil. Kağıt havlular yine sadece azaltılabilir. İzmaritler yine sadece azaltılabilir. Piller sadece azaltılabilir. Yağlar ise hem azaltılabilir, yeniden kullanılımı kısmen mümkün olabilir. Mesela kızartmalık yağların kısmen yeniden kullanılması ve de geri kazanılması mümkündür. Yağların geri kazanımı yine biyogaz üretim tesislerinde yakıt ürününe dönüştürülmesi sağlanarak yağlar geri kazanım konusu yapılmış oluyor. Azalt, yeniden kullan, geri dönüştür. Reduce, Reuse, Recycle. üç R ilkesi. üç R ilkesi atıkların öncelikle azaltılmasını hedeflemektedir. Azaltılamadığı takdirde yeniden kullanımın teşvik edilmesi ve geri dönüşüme son olarak odaklanılması gerekliliğini savunmaktadır. Buna göre üretilen atık miktarı ne kadar azaltılırsa o kadar az yeniden kullanım ve geri dönüşüm sürecine ihtiyaç duyulacak demektir. Yani atığı azaltmanın ilk aşaması az ürün kullanmaktır. İkinci aşaması kullandıklarımızı yeniden kullanmak. Üçüncü aşaması ise yeniden kullandıklarımızı daha sonra geri dönüşüme kazandırabilmek. Peki geri dönüştürülemeyenler ne yapılacaktır? Bunlar da katı atık toplama merkezlerinde imha edilecek veya toprak altında bekletilerek bunlardan oluşacak metan gazıyla elektrik jeneratörlerinin elektrik üretilmesi sağlanacaktır. Bunları biliyor musunuz?
Geri dönüşümün sembolünü biliyorsunuz. Toplama, işleme, satın alma. Semboldeki birinci ok toplama, ayrıştırma. Atıkların toplanması, çöp kovalarından ayrıştırılması aşamasını temsil ediyor. İkinci ok tesislerde bunların işlenmesi, dönüştürülmesi aşamasını temsil ediyor. Üçüncü ok ise dönüştürülen atıkların başka ürünler olarak satın alınıp yeniden kullanılması aşamasını temsil ediyor. Kendini göster kısmında Bir dünya atık başlığı altında yaptığınız çalışmaları değerlendiriniz ve bu dersin size neler öğrettiğini yazınız. Dünya Bankası'nı öğrendik. Geri dönüşüm sembolündeki üç okun anlamını öğrendik. üç R ilkesini öğrendik. Yeni göreviniz şu. Geri dönüştürülemeyen atıkların başına neler gelmektedir? Bir sonraki derse kadar araştırınız ve araştırmalarınızı yazınız.
Günlük hayatta sıklıkla kullanılıyorlar. Atıldıklarında doğada büyük zarara neden oluyorlar. Kağıt bardaklar, cam süsleriyle kağıt havlu ve mendiller geri dönüştürülemiyor.
Bazı ürünler var ki bunları geri dönüştürmek mümkün değil. Geri dönüşse bile bir, bunun bir geri dönüşüm ekonomisinin olması gerekiyor. Mesela e, bebek oyuncaklar, e, diş fırçaları, plastik bazı ürünler, e, pet, petler, e, bunları geri dönüştürmek mümkün değil.
Günlük hayatta kullanılan pek çok ürün her ne kadar geri dönüştürülebilir gibi görünse de aslında geri dönüştürülemiyor ve diğer ürünlere zarar veriyor. Tek kullanımlık kağıt bardaklar, oyuncaklar, çeşitli cam süslemeleri, kağıt havlu ve mendiller. İşte tüm bu ürünler geri dönüştürülemiyor ve doğaya büyük zarar veriyor.
Ankara'nın Mamak ilçesinde bulunan Entegre Çöp Ayrıştırma Merkezi'nde de çöpler belirli işlemlerden geçirilerek geri dönüşüme kazandırılıyor. Ancak işlerindeki bazı ürünler geri dönüştürülemediği gibi ağır zararlar veriyor.
Duyarlı vatandaşlarımızın evlerinde kaynağında bu çöpü ayırarak geri dönüşüm firmalarına ürünleri vermesi ekonomimize de katkısı olacak, doğamıza, insan sağlığımıza çok ciddi katkısı olacak.
Organik ürünlerin de geri dönüşümü mümkün olmuyor.
Doğaya aslında en büyük zararı verenler organik çöpler. Bu organik çöplerden işte biz bunun enerjisini alıyoruz ve buradan da kompost ürün elde ediliyor. Diğer ürünleri de ayrı ayrı, mesela diyelim ki pilleri pile, yağ ayrı koyduğumuz zaman bunların bir geri dönüşüm ekonomisi olanlar var ama bazılarını da geri dönüşüm ekonomisi olmadığı için mecburen bunları hepsini yakıp ya da düzenli depolamak zorundayız.
Geri dönüşümü olmayan ürünler yakılıyor ya da düzenli depolanıyor.
Videoda gördüğümüz gibi geri dönüşümü mümkün olmayan ürünler ya yakılmaktadır, yakılarak imha edilmektedir ya da düzenli bir şekilde toprak altında depolanmaktadır. Bugünkü dersimizde Çevre Koruma Öğrenme Biriminde Bir dünya atık konusunu işledik. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.